Şimdi size karın damarı genişlemesinde veya torasik aort dediğimiz kalbin çıktığı bölümünden aşağı inerken genişleyen aort anevrizmalarında ne yaptığımızı anlatacağım. Bu malzemeleri kullanıyoruz. Bunları biz ameliyatsız takıyoruz. Yani nasıl kasıktan sadece damarın içerisinden girip damarın içerisinden genişlemiş damarın içerisine takıyoruz. Bu bizim e, karın anevrizmasında, abdominal aort anevrizmasında kullandığımız bir e, stent graft diyoruz bunlara. Bunlar öncelikle büzüştürülmüş ve küçücük bir çapa geçirilmiş olarak bizim elimize geliyor. Biz uygun olan bölgede bunu açıyoruz. Yani bunların stent olan kısmını damarın sağlam olan bir kısmına tutturuyoruz. Daha sonra açtığımız zaman bu bir kasığa gidiyor, bu da diğer kasığa gidiyor. Kan bunun içerisinden geçip aşağıya doğru o genişlemiş kesenin, anevrizmanın içine girmeden geçiyor. E bu taraftakini ne yapıyoruz? Bu taraftakini de diğer bacak damarından girerek bunun içine yerleştiriyoruz. Bunun içine yerleştirdiğimizde bu bizim pantolon dediğimiz bir hale geliyor ve bir aort damarı vazifesini görüyor. Şayet bu genişleme torasik dediğimiz yani göğüs kısmındaysa yine burada genişlemiş kısmın öncesinde bu stenti, bu yine tabii katlanmış olarak geliyor. Bu stenti açıyoruz. Açtıktan sonra burayı da açıyoruz ve kan bunun içerisinden genişlememiş damar bölümünden genişlememiş damar bölümüne geçiyor ve buradaki anevrizma boşluğunu, anevrizma kesesini doldurmadığı için zamanla bunun içerisindeki kan pıhtılaşıp bu küçülmeye başlıyor ve normal damar vazifesini gören bu kalıyor. Bunlar tamamen ameliyatsız yapılan işler. Yani anjiyo laboratuvarında kasıktan girerek bu teknolojinin son ürünü greftleri, stent greftleri içeriden takmamız mümkün oluyor. Hiç ameliyat yapmamak karın anevrizmasında ve torasik anevrizma dediğimiz bu bölümdeki genişlemelerde çok kıymetli ve çok yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. İki gün sonra hasta evine gidiyor ve her şey normale dönmüş oluyor. Anevrizma cerrahisinde bu kapalı seçenekleri araştırın mutlaka ve uygunsanız bunları yapmak, özellikle karın anevrizmalarında neredeyse tamamını yapıyoruz zaten. Bu tür cerrahi yapmak sizin çok hızlı bir şekilde normal hayatınıza dönmenizi sağlar.